Herkese merhabalar. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bugün B I S yüz, B I S yüz, B I S yüz rallilerini inceleyeceğiz. B I S yüz ralli nerelerde nasıl yapmış? Bakalım. Şimdi ben bu rallileri beş yıllık mı baksam acaba? Yani beş yıllık olmuyor. Bir yıllık bakalım arkadaşlar. Bir yıllık bakalım ama biz gerilere çekelim. Şöyle geri istiyorsanız biraz üç beş sene geriden gidelim. Ne zaman gidelim? Bakalım. iki bin on sekiz. Evet, bu iki bin on dokuzun ocağından başlayalım. Evet, burada bir ralli gözüküyor. Burada bir ralli gözüküyor. Bir anormallik var bu rallide. Yani düşmüş, zıplamış, düşmüş. Bunu görmeyelim. Burada bir, e, bir yıllık, acaba yanlış bir şey mi bakıyorum ben? X U yüz, X U yüz yıllık. Evet, yıllık bakalım. Çünkü yıllık bakmazsak sıkıntı olur. iki bine geldik. Şöyle gidelim. Evet. yirmi beş Mart iki bin on dokuz. Evet. Ee, Ocak iki bin on dokuzdan beri bakalım. Şimdi buradaki rallide, buradaki B I S yüzün rallisinde, e, bu ralliyi yapabileceğin şeyi gözükmüyor. Yani yapması gerektiği bir ralli yok. Sonra devam etmiş. Burada düşmesi gereken, iki bin on dokuzda düşmesi gerekirken bir sinyal vermiş. Bu tamam. E, burada düşmesi gerekenken bir sinyal veriyor. Bu yine düşüyor, yine düşüyor. Yani iki bin on dokuzun Mayıs'ında tamam. Buradan yükselmesi gereken bir sinyal vermiş. Tamam. Ama burada yine, e, yükselmesi gereken bir sinyal var. Burada nitekim yok yani. Ama buralardan, e, şey girilebilir mi? Kademeli olarak girilebilir. Buralardan girilebilir. E, sonra devam ediyoruz. Yani burada bir sinyal yok. Burada bir sinyal yok. Ee, burada, burada sinyal var artık. Yani burada şöyle nasıl sinyal var? Burada artık bir düzene giriyor. Şuradaki siyah çizgi, burada ince siyah bir çizgi var. Bu çizgiye dokunduğu zaman artık rally zamanı diyoruz. Bir de şu bulutun üstüne atarsa rally zamanı diyoruz. Bakın bu rally Kasım iki bin on dokuz sonu. Dikkat edin. E, senede iki kere yapıyor bu işi. Yani bu rally'yi senede iki kere her zaman yapmaz.
Ee, Kasım. Yani hatta şöyle yapalım. Birazcık daha geriye gidelim. Bu muydu? Bu, buydu. Başka bir ralli bakalım. Burada düşüş var. Çok ciddi düşüş var ralliden ziyade. Ee, evet. Çok düşüş. Şimdi biz buralara gitmeyelim. iki bin on sekizde zaten bizim Amerika ile olaylar oldu. Yani borsa normal çalışamadı. Hani biz normal çalıştığı yerlere bakıyoruz. Yani şurada bakın, dikkat edin. iki bin on dokuzun Ekim'inde, Kasım'ında bir ralli var. Nerelere geliyor? Buradan, şuradan dokuz yüz doksanlardan yüz yirmi beşlere geliyor arkadaşlar. Sonra yine bir düşüş oluyor. Yani burada düşüş oluyor. Yani arkadaşlar düşüşün sertliğini, bu korona düşüşü, bunun sertliğini belirleyecek şey şuradaki yatay boru. Bu yatay boruya girdiğiniz zaman, yani bu borunun yönü aşağıysa zaten daha kötü bir şey. Yataydaysa yine kötü. Yani daraldıysa bir düşecek, ya bir yükselecek ya düşecek demek ama bilemeyiz. Düşmeye başlarsa da hemen kaç demek. Biz burada rallileri izliyoruz. Burada gelmiş, burada artık tepki vermiş. Burada artık hani bir al sinyali de çok öyle bir al sinyali üretilmiyor. Çünkü koronadan dolayı her taraf tedirgin. Yani böyle hep böyle bir zikzakla gitmiş çıkmış. Ama bir şekilde tekrardan kendi rayına oturmuş. Kendi rayı şu üç tane çizgi arkadaşlar. Şu ince üç çizgi var ya. Bunlar kendi rayı olarak bakıyorum ben. O rayına oturduktan sonraki rallilere bakıyorum. Ondan sonra yine bir ralli var. Evet, şurada bir ralli yine var. Yani şuradan sonra bir ralli yine var. Aslında buradan başlıyor da burada dip olmuş. Ee, bir ralli yine var. Burada da e, yani şuradan sonra bir ralli olması normal. Hem bulut bulutun üstüne atıyor hem de şu üç tane çizginin üstüne atıyor. Sonra yine e, buralarda şey olmuş. Yine bir sıkıntı olmuş. Ondan sonra yine yataya sarmış. Şu yatay e, boru demek, sert ya yukarı kırılır ya aşağı kırılır demek. Zaten şu siyah çizgilere baktığımızda o siyah çizgiler, o üçlü çizgi orada onun altına gelip gelip oraya değip yukarı doğru dönüyorsa yukarı kırılacak anlamında. Yani rally yapacak anlamında. Bakıyoruz o siyah çizgilere, evet. Rally yapacak anlamında, yukarı yapacak anlamında. Ama yukarı vurur aşağı gider, o da olabilir. Yani kötü bir haber gelir, kötü bir şey gelir, o aşağı gider, o da olabilir. Evet, burada yine o siyah çizgilere değip şöyle zoom yapalım, dikkat edin. O siyah çizgiye değdiğinde, yani şurada bakın değmiş. Burada alım girerseniz, beklerseniz aşağı inerse sat veriyorsunuz. Aşağı inmez de böyle e, yatay bir borunun içinde git gel git gel yapıyorsa bekliyorsunuz. Yukarıdan kırmızılar yanmadıkça sat verilmez zaten. Keyfine göre de aşağı inmez. Yukarıdan bir kırmızı verir. Yani şurada bakın, burada yatay boru vermiş. Yukarıdan bir kırmızı vermiş. Sonra aşağı ineceğini söylüyor, gösteriyor zaten.
Burada yine böyle genişliyor, yine yataya geliyor. Burada e, birazcık aşağı vurma olayı var ama dikkat edin, bu siyah çizgilere yine geldi. Yani siyah olmasa mavi oluyor. Ya siyah ya mavi oluyor. Siyaha değerse daha sert yukarı ralli veriyor. Bu siyah çizgiden bir daha üste vermiş. Yine bir ralli vermiş. Bakın bu mavi çizgiye dokunmuş çıkmış. Burada zaten siyahtan girmişseniz siz burada bekleyebilirsiniz. Burada siyah gelmedikçe yani sat vermenize gerek yok. Yine burada aşağı veriyor gibi ama genel trend yukarı, hep ralli. Yine bir ralli. Nereden başladı? Dikkat edin, son iki rallide şu siyah çizgi, mavi çizgi, bunların hepsi belirleyici oldu. Bir de şu bulutun üstüne atması belirleyici oluyor. Bulutun üstüne atınca bir böyle ralli gidiyor yani. Dikkat edin. Yani şurada bir ralli var. Burada zaten bir yataya sarmıştı. Bu koronadan kaynaklanan bir düşüştü gereğinden fazla. Sonradan ralliye yine çıktı. Kendini düzeltti burada. Ralliye çıktı. Burada yine bir ralliye çıktı. Yani bu siyah çizgilere dokunuyor. Siyah mavi çizgiler, iki üç tane çizgi var. O çizgilere dokunuyor. Ondan sonra başlıyor. O çizgilere bir kere dokunuyor ya da yani oraya geliyor bir kere. Anlatmak istediğim benim rallilerin başlangıç noktaları. Bir kere bu bulutun, Ichimoku bulutunun üstünde olacak. O siyah çizgilere de gelip dokunmuş olacak. Ondan sonra ralli başlıyor. E, para çalma sanatı olduğu için bir şeyleri, teferruatları, ayrıntıları bilmek gerekiyor. Her zaman borsada durulmaz. E şimdi yine bu ralliyi yaptı buradan. Görmüştük zaten. Sonra rallide burada yine kırmızı yatay boru, kırmızı ve patlama var. Bunları artık biz biliyoruz zaten. E, bu Naci Ağbal olayı. Ee, onu da söyleyelim. Sonra yine aşağı düşüyor. Yine bir şu borular, e, şu borular yataya giriyor. Şu yeşil, mavi, siyah çizgiler yine birbirine yaklaşıyor. Bu ne demek? Ralli başla, başlamaya başlangıç demek artık. Bu yaklaşacak birbirine. Evet, dikkat edin. Dikkat edin. Yani burada artık daralmaya başlıyor. Evet, şöyle bir yıllık bakalım. Biz de artık bu, bu şey olmasın. Ee, bir yıllık bakalım. Evet, bakın buralarda daralıyor işte. Buralarda daralıyor. Bu mavi çizgiler, siyah çizgiler birbirine yaklaşıyor. Eşşoğlu eşek. Evet, pardon. Yani benim benden kaynaklanan bir sıkıntı var. Şu şeyi aşağı çekemedik. Evet. E, neyse bir yıllık bir daha bir daha bakalım. Evet. E şimdi yine e, zoom yapmaya çalışıyorum da. Zoom, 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 zoom. Yani bu siyah mavi çizgiler yine yaklaştı. Burada artık yine bir e, darlanma söz konusu. Burada yine bir aşağı vermişti. E, ben şunu indirebilirsem indireceğim.
Evet, çünkü artık detaya girmemiz gerekiyor bizim. Dikkat edin, bura açıldı burada. Rallisini yaptı. Sonra yine düştü. Ee, şu an bu yine daralıyor. Şu çizgiler daralıyor. Bakın burada iyice daraldı. Burada iyice de, burada da daraldı. Burada da, yani biz buralarda borsadaydık. Şurada yine borsadaydık. Biz burada yine borsadaydık. Kaybediyorsunuz. Yani ciddi paralar kayboluyor bu işlemlerde. Şurada satmıştım ben en tepeden. Sonra buralardan bir daha girdim. Bir daha girdim. Buralardan bir daha girdim. Tabii paramın yüzde ellisine falan giriyorum. Yani paramın, yani paramın diyeyim, yani borsaya girmek istediğim bir para var. Onun bir yarısını giriyorum. Bir yarısını yine tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Ama biliyoruz ki ralli başlangıcı var. Ama ne zaman? Bakın bu bekletiyor. Buradan çıktık, buralarda girdik, buralarda girdik. Bekletiyor, bekletiyor. Bulutla git gel yapıyor. Yani o siyah çizgiler birbirine yaklaşıyor ama belki üç ay sonra, belki iki ay sonra ralli başlayacak. Yani biz buraya geldiğinde söyledik. Söyledik yani. Yani bu artık çok büyük ihtimal yukarı başlayacak rallisine. Ne olacak? Yukarı başlayacak. Niye böyle bir şey dedik? İşte cevap belli. Şu siyah çizgiye değip değip yukarı gidiyor. Yani şu siyah çizgi önemli demiştik. İşte rally'nin startını verecek. Bakın burada yine değmiş. Yine rally yapacaktı. Herhalde burada baktılar e, çok fazla hisse toplayamadılar. Şöyle çıkartıyor gibi yapıp tekrar satışa geçiyorlar ki yine o hisseleri toplayalım. İnsanları bezdirelim. Sonra biz çıkacağımız zaman başlarız rally'ye. Çok dikkat edin. Bakın burada uyarı yeşiller yakıyor zaten. Bu yaktıktan sonra alınabilir. Bu yaktıktan sonra garanti almak istiyorsanız şu yeşil noktalı çizginin de üstüne geçerse o zaman rally'ye yüzde doksan yakınsınız demek. İlk önce yeşil yakacak ama hani şu yeşil noktanın üstünde de satın alabilirsiniz. Ben şöyle yaptım. Yeşil yakınca yine alıyorum. Yani daha üstten de aldım. Yeşil yakınca da aldım. Şu noktalının üstüne geçtikten sonra artık tümüyle girdim. Yani şu yeşil noktalı bir şey var. Şu, şu yeşil noktalı. Onun üstüne Kaufman dedikleri, Kaufman kama dedikleri onun üstüne attığı zaman e, ve bu e, ince çizgiler birbirine yaklaştıysa ve yatay bir boru oluştuysa, bu boru daraldıysa bunların hepsinin bir etkeni var. Yani yeşil noktanın üstüne geçmesi diyelim üst tarafı git yüzde on gitme anlamında. Şu borunun yatayda böyle sert daralması, dar hale gelmesi yüzde otuz yukarı gitme ihtimalini arttırıyor. Bunların hepsi bir ihtimal. Alttan böyle üç beş indikatör yeşil yakıyor. Bu da bir ihtimal. Çok büyük ihtimal yukarı gidecek. Ama yüzde seksen yukarı gidecek ama yüzde yirmisi de yukarı gidip tekrar aşağı dönecek diye düşünülebilir. Yani bu da olabilir. Çünkü mesela korona zamanlarında dikkat ederseniz Böyle yukarı yeşil yakıyor, yukarı gidiyormuş gibi görüp bir daha aşağı iniyor. Yeşil yakıyor, yukarı gidip demek ki sadece indikatörlerle olmuyor. Yani burada niye aşağı gidiyor? Bir kere bu siyah boru daralmış, aşağıya doğru daralmış, sert kırılacak. Aşağı gidecek. Her ne kadar burada biz yeşil yaksa da bakın borunun üstüne atmaya çalışıyor ama beceremiyor. Yeşil kamanın üstüne atamıyor, yine geliyor. Hele burada yeşil bulutun altına inince yine bir buradan destek almaya çalışıyor. Yine olmuyor. En son siyah çizgi var. Siyah çizgi bunu çok sıkı bir şekilde tutar. Bu siyah çizginin de altına inerse çok büyük satışlar gelir. Yani siyah çizgiye bakın burada üç gün geçememiş. iki üç gün yani yüzde on yüzde on aşağı iniyor diyelim. Mesela şu yüz, yüzde iki buçuk diyor ama iniyor ciddi bir şekilde. Sonra tekrar yukarı gidiyor. Ama bir noktadan sonra geçildiği zaman da çok sert geçiliyor. Yani bu siyah çizgiyi geçtikten sonra artık çok sert inişler var. Oralara dikkat. Ee, anlatmak istediğimiz bu. Yani burada artık bu ralliyi yakalamanın yani bir noktada yakalamıyorsunuz. Yani bu beş noktada şu buy dediği şey de yeşil noktalının üzerine attığı zaman şu buy sinyalini ne zaman, al sinyalini ne zaman şu Kaufman'ın üstüne atarsa al sinyali üretiyor. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. İşte buranın çok sert daralması, yukarıdan kırmızıların yakmaması dolayısıyla artık bir şeylerin başladığına delalettir. Bu artık ralli başlangıcıdır. Bu ralli nerede bitiyor arkadaşlar? Yani bu ralli nerede bitiyor? Peki rallinin sonunu nasıl öğreneceğiz? Rally'nin sonu yani <laughs> rally geçtikten sonra söyleyelim. iki bin dört yüz on altıymış. Yani iki bin dört yüz on altıya kadar ben nasıl borsada olurum? Yani ben burada şuradan girip de bin üç yüz altmış dokuz bin dört yüzlerde burada olup da iki, yani şöyle bir durum da var. Siz üç beş hisse seçersiniz. Rally yapar, buradan buraya kadar gelir. Ama sizin seçtiğiniz hisseler e, üç kuruş kazandırmaz. Daha çok düşer. Olabilir, olabilir. Bu rallide ana, ana kağıtlar gitti. Yani yan hisse olanlar işte bir sene önce koronada yüzde üç yüz, yüzde beş yüz yapan, zarara çıktı da yüzde beş yüz kazandıranlar bu rallide daha çok zarar yaptırdı. Burada ana kağıtlar, e, kazancı sabit, iflas risk çok düşük olan büyük şirketler ralli yaptı burada. E, demek ki yani ralli yapması sizin para kazanacağınız anlamına gelmiyor. Portföyünüzü ona göre değerlendirin. Yani bir kere ucuz kağıtlara girmek gerekiyor. Bazen çok ucuz olabilir. Ralli yapar yine kazandırmaz. Böyle kağıtlara da girmişliğimiz var. Ama işte bunu siz dağıtırsanız bu riski bu sefer ne oluyor? Bazıları ralli yapmasa bazıları ralli yapıyor. Burada siz mutlaka bir yani yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk kazanç yazabiliyorsunuz.
Buna dikkat yani. Ha bunu şunu demek istemiyorum. Gidip de kötü şirket almayın. Al, yani alın onlar ralli yapsın demek istemiyorum. Yani kötüyse zaten kötü. Niye ralli yapacak? Yapacaksa da bana ne diyeceksiniz. Çünkü ilk önce biz iyi şirketlerle uğraşmamız gerekiyor. Yani bazen kötü şirket yüzde beş yüz gidiyor ama e, ağzımız sulanıp o kötü şirkete gidersek büyük pişmanlıklar yaşayabiliriz. Dolayısıyla burada uzmanlar şuralarda diyor ki dönecek. Yani şurada uzman dediğimiz kişiler burada short açıyor. Short dediğim şey açığa satmaya başlıyor. Diyor ki yani bu bu kadar rally yaptı. Bakın dönecek. Açığa satıyor. Burada giriyor. Birkaç gün sonra daha çok para kaybediyor. Bir daha satıyor. Daha çok bu sefer düşecek diyor. Bir daha kaybediyor. Bir daha kaybediyor. Bir daha kaybediyor. Buralarda hep açığa satanlar çok güzel dayak yedi. E peki niye buradan buraya kadar gitti de burada başlamadı? Şurada buradan gitmedi? İşte adamın bir bildiği var. Millet şöyle burada biraz arttı ya yüzde on, yüzde on beş. Ondan sonra açığa satış olup tekrar açığa satıştan para kazandı adam. Öbür adamlar da bu sefer diyor ki ya yine böyle bir yüzde on artar. Sonra bunlar yine açığa satar, yine para kazanır. Ben de aynısını yapayım diyor uzmanım diyen kişi. O da geliyor buralarda açığa satmaya başlıyor. Bakın diyor çok arttı artık. Bu düşecek. Açığa satıyor, açığa satıyor. Yani bu, bu arttıkça o açığa satan para kaybediyor. Yükseldikçe daha çok açığa satıyor. Dönecek, dönecek, dönecek. Tam buralara kadar iflas ettirdiler adama. Yani açığa satmanın bir noktadan sonra iflasa getiriyor. Dolayısıyla bunun buralara kadar gidebileceğini nasıl anlarız? Bir kere kırmızılara bakacağız. Şu kırmızılar üstten yakıyorsa, üstten yakıyorsa ve ciddi bir şekilde aşağı dönme varsa, bazen oluyor yüzde beş eksiye dönüyor. Yani artık yüzde beş, yüzde on dönüş olduktan sonra bu artık aşağı dönecektir. Ama buradan buraya kadar hiç dönmemiş. Şimdi bunu ben buradan buraya kadar hiç çıkmadım. Yani burada artık dedim ki buralarda çıkayım. Bundan sonra döner. Ama bur- buraya kadar niye çıkmadım? İşte şu kırmızılar yakmadı bende. Bu kırmızılar yaksaydı ben bunu satacaktım. Yani, yani ya bu kırmızılar yanabilir ama aşağı çok düşmez, yine beklerim. Ertesi gün daha yukarı gider, yine kırmızı yakar. Ama bu kırmızılar hiç yakmasa ben bekliyorum. Kırmızı yakana kadar. Kırmızı yaktıktan sonra da sert düşmesi gerekiyor. Şu kırmızılardan uyarı verecek, sert düşecek. Bakın burada sert düşmüş. Yani buraya kadar gelmiş. Buradan yüzde on altını düşünürsünüz. Yani iki bin dört yüz iki bin üç yüzde stop ol derim. Buralarda stop olup çıkarım. O da olabilirdi. Ben öyle tercih etmedim. Şuralarda dedim ki artık iki bin iki yüz iki bin üç yüzlerde artık dedim kazanan kazansın, ben çıkayım dedim. Öyle şeyimi çıkarttım kendime. Şu anda e, İşin e, acayip tarafı e, ben e, her ne kadar kendim birey olarak çıkıyorsam da benim paramın bir kısmısı eşim de, eşim almayı biliyor, satmayı bilmiyor. Yani alıyor, ben yatırım yap diyorum, alıyor hisseyi, buradan kazanıyoruz, kazanıyoruz. Artık sat diyorum, satmıyor. Ben satmayacağım, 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 satmayacağım. Sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Sonuçta e, bu kazandıklarının daha fazlasını geri veriyor. Yani biz bir taraftan kazanıyoruz, bir taraftan kaybediyoruz. Yaptığımız işten bir şey anlamıyoruz. Yani yüzde yirmi para ondaysa yüzde seksen ben de o yüzde yirmi ile <laughs> istikrarlı bir şekilde zarar yapmaya devam ediyor. Ee, ve e, yani yapacak bir şey yok. Sat diyoruz, satmıyor. Sat diyoruz, satmıyor. Yani böyle bir insan görmedim ben. <laughs> Bizim sülalede iki tane ahmak var. Biri erkek kardeşim, biri eşim. Yani bir tanesi bilmediğini de bilmiyor erkek kardeşim. O da gidiyor hisse alıyor. Bütün ralliler yapıyor. Bunun rallide hisseleri daha da negatife düşüyor. Kumar hisseleri. Öbürü bilmediğini biliyor ama yani bilmediğini biliyor ama bir yatırım aracını mesela fon aldığı zaman satmayı bilmiyor. Mesela dolar aldıktan sonra satmayı bilmiyor. Yani arkadaşlar, burada yatırım böyle bir şeydir. Bir zaman gelir alırsın, kar yaparsın. Bir zaman gelir zarar yaparsın, yine satarsın. Zarar yaptım satmıyorum diyor. Zarar yaptım satmıyor diye ertesi gün daha çok, daha çok ve daha çok. Yani bu şekilde bir yatırım mantıklı değildir. Bizim burada asıl meselemiz e, e, burada rallileri konuşmaktı. Biz burada rallileri konuştuk. Yani bakın bu ralliyi yakaladık. Yani videolar var. Burada yani nasıl burada malınızın yarısından borsada olmak güzel dedik. Niye dedik? Şu üç tane çizgi birbirine yakın ve siyah çizgiye değmiş. Alttan yeşiller yapmış. Bu artık e, sert bir şekilde daralmış. Artık milletin ruhu gitmiş. Yani Ocak'tan beri yani hep düşüyor, hep düşüyor insanlar buralardan hep düşüyor, düşüyor derken hep para, aslında borsa yüzde yirmi, yüzde otuz gibi düşmüş gibi gözüküyor ama şuradan şuraya bütün hisseler yüzde elli, yüzde altmış düştü arkadaşlar. Bu yalancı bir şey. Yani yani bütün hisseler demeyeyim de yani e, yani bu bilmiyorum yani birçok hisse benim gördüğüm yüzde elli, yüzde altmış düştü. Burada yüzde yirmi düşüş gözüküyor. Anlamıyorum ben niye böyle bir şey oldu. Ondan sonra da bu kadar rally yaptı. Heh, şimdi rally'yi bitirdik. Burada bitti rally. Artık bugünü yaşıyoruz. Gün bugün. Rally bittikten sonra buralarda ne olmuş? Dikkat edelim. Mutlaka bulutun altına inmiş. Bakın şu yeşil bulut bunun altına inmiş. Yine inmiş.
Yani bakın burada yine inmiş. Yani rally'nin sonu arkadaşlar iyi olmuyor. <laughs> Yani birileri para kazanıyor, ondan sonra yine inmiş. Yani rally'nin sonu iyi olmuyor. Dolayısıyla biz şimdi çıkmıştık borsadan, çıktık. Ben şu an halen çok cüzi var yani binde bir öyle bekletiyoruz. O da rally'de hani hareket etmedik dedik ya, benim kardeşim girmiş rally'de hiçbir daha çok para kaybetmiş. Onun hisselerinin bir tanesi bendeydi. Çok küçük, on beş bin liralık falan. O hisse hiç hareket etmedi rally'de. Aşağıda üstte de hemen hemen aynı yerlerde gidiyor. Onu tutuyor. Anlatabiliyor muyum? Onun haricinde e, yani şu, şunu tutuyorum, gösterebiliriz. Şu yani rally'de hemen hemen hiç hareket etmedi. Yani buralarda bin, iki binler, bin, bin beş yüz civarı bir zararımız var. Buralardan biz girmiştik. Dikkat edin, hani bu siyah çizgilerde biz yüzde girmiştik. Bu hiç hareket etmedi. Öyle de duruyor yani. Hareket etmeyecek anlamında değil. Bu bugün hareket etmedi. Ben de tutuyorum. Onun için bunu satma ihtiyacı duymadım. E, geri kalanını sattım. Dolayısıyla biz yüze tekrar geldiğimizde şimdi buradan rally yapar mı diye sorduğumuz zaman rally yaparsa anormal hareketler her zaman olabilir. Ama bizim burada mantığımız nedir arkadaşlar? Mantığımız nedir? Mantığımız şudur. İlk önce bir kere şu üçlü takım çizgisi birbirine yaklaşacak. Yani şurada bakın yaklaştı. Daralma var. Şurada bir daralma. Sonra bu bir kere şeyin altına insin. Şunun altına insin. Bulutun altına insin. Yani şu hisse bu bulutun altına insin. Bunlar burada bir yaklaşma olsun. Sonra bu gelsin otursun şu mavi ya da siyah çizginin üzerine otursun. Yani bizim hesaplamalara göre, yani hesaplarımıza göre, yani şu şurada şuralarda bunlar daralır. Yani şuralarda bunlar daralır. bin altı yüz ellilerde bunlar daralır. bin altı yüz elli şöyle bin altı yüz, bin altı yüz yetmiş, bin altı yüz elli gibi bunlar daralır. Ondan sonra bunlar gelip buraya oturursa, ondan sonra bu şeyde bulutun altına inip şu yatayda bir boru oluşturursa, yani şunun gibi bir boru oluşturacak, yani daralacak. Bakın buradan aşağı iniyor, şuradan iniyor, buralarda bir boru bulutun altına inmiş, siyahların üstüne oturmuş, bir yatayda boru oluşturmuş. Yani en son şu yatay, yani şu, şu yatay boru en son oluşur. İlk önce bulutun altına iner, ondan sonra buran, bunların üzerine oturur. Ondan sonra bir yatay boru oluşur. Bunların üçü arka arkasına böyle sıralandıktan sonra yatay boru oluşuyorsa ve şu alttaki yeşiller yandıysa o zaman artık Dikkatli bir şekilde girme zamanı. Artık yatay boru oluştuğu için kısa süre sonra üste de vurabilir. Yani burada yüz altmıştan yüz altmış beş ile yüz yetmiş arasında örnek vereyim. yüz altmış beş ile yüz yetmiş arasında böyle bin altı yüz elli ile bin yedi yüz arasında böyle sert bir boru oluşur yatay. Bir üste gider, bir alta gider. Burada alta da kırma ihtimali var. Yani bir savaş çığırtkanlığı, bir anormal durum olur dünyada, bir şey olabilir. Yani bunlara dikkate alın. Üste gider o boruda, yani üstten kırmızı yakar, alta da vurabilir. Yani şöyle gösteriyorum. Bakın bu yatay bir boru. Bir alta bir üste, bir alta bir üste, bir alta bir üste. En son üste girmiş, üstten kırmızı yak. İşte bu aşağı kırılacağına delalet. Ama burada dikkat edin. Niye aşağı kırılacak? Çünkü bu siyahlar, maviler altta kalmış. Yani bu, bunlar alta çekiyor. Mıknatıs gibi çekecek bunu. Çünkü bunlar diyor ki artık sen gereğinden fazla ralli yaptın, ben seni aşağı bir kıracağım ama bahane. Bu bahane de Naci Ağbal'ın alınması. Yani görünürde yani Naci Ağbal'ın alınması yani çok önemli bir şey değil. Ama arka planda bu işte para kazanıcılar öyle bir şey yapıyor. Şorta kısa açığa satıyor ki burada patlatıyor. Parayı kazanıyor, tekrar düzene sokmaya çalışıyor. Onların bir mantığı var. O mantığı burada anlatıyoruz. İşte burada bu yatay boruda sert aşağı kırılma örneği var. Burada da aşağı kırılma örneği. Bunları da yakalayabilirsiniz. Yani burada kırmızı yaktığı zaman çıkabilirsiniz. Ama burada işte daraldı, yatay boru yaptı, aşağı yapıyor, yukarı yapıyor. Ay, yukarıdan kırmızı yerine aşağıdan yeşil yaktığı zaman bir nebze rahatlayıp bekleyebilirsiniz. O boruyu yukarı kırarsa da oturup sandalyenize keyiflice izlemeniz gerekiyor. Ondan sonra ralli başlangıcı. Ama bunu hemen yapmaz arkadaşlar. Yani senede bir kere iki kere yapar. Burada yaptı bir kere. Bir birkaç ay içinde yine yapabilir. Onun için biz bugün niye borsada değiliz? Niye değiliz? İşte bundan değiliz. Şunlara bakıyorum. Yatayda sıkışmalara bakıyorum. Bunlar şu an aslında bu aşağı çekiyor. Şunlar mıknatıs gibi bunu aşağı çekiyor ve bu bulutun içinden aşağı kırılabilir. Sıkıntılı, yani uzman bir kişi yorumlarsa bugünlerde aynen benim gibi yorumlayabilir. Bu aşağı düşebilir diyebilir. Çünkü sıkıntılı bir durum var diyebilir. İşte bu sıkıntıyı oluşturan şunlar. Şu ortalamalar aşağı çekecek. Buradan haberler güzel gelirse yukarı gider. Ama bir noktada yani yine aşağı inecek. Yine bu formasyonlar oluşacak. Yani bu bakın burada iki bin yirmide bir kere rally. Sonra bu da iki bin yirmide bir rally. Demek ki senede bir kere rally yapıyor. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu rally'yi yaptı diye artık bir daha rally yapmaz kolay kolay. Ama aşağı vurabilir ve siyah çizgilerin de altına inebilir. Bunlara dikkat edelim. Herkese iyi günler.